Mesut işinde ben o kadar karamsar değilim.
Ben de yani bence bu yani ara transfer döneminde Mesut Fenerbahçe forması giyecek.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar dillendirilen bir transfer olmazsa
Hı hı.
o hayal kırıklığını yönetmek biraz zor olabilir. Ali Koç, Emre Belözoğlu bu konuyla ilgili konuştu. Evet, kesin konuşmadılar ama ilk defa transfer döneminde isim vererek ne kadar yakınlaştıklarını söylediler.
Evet.
Mesut Özil çıktı Twitter üzerinden, artık bir Fenerbahçe imza attım, Fenerbahçe'de oynamak için <laughs> sabırsızlanıyorum demediği kaldı.
Demediği kaldı. <laughs>
Yani yok işte İstanbul'un en iyi semti Kadıköy'dür, en keyifli semti Kadıköy'dür, Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe Real Madrid'dir Türkiye'nin vesaire, bu açıklamalar bir noktada bu dönemde yapıldığı takdirde ve bu kadar transfer konuşuluyorken bu işin olacağını işaret ediyor. Eğer olmazsa, bunu ben birkaç gün önce de söyledim. Bu kadar büyük beklenti yarattıktan sonra beklentinin olumsuza dönüşme ihtimalini de iyi yönetmek lazım.
Evet. Yani evet bugün gelen iki haberde, yurt dışından gelen iki haberde çok olumlu değil. Bir tanesi Bildin haberi, işte az önce bahsettiğimiz 8 milyon euroluk alacağından vazgeçmeyi düşünmüyor Mesut.
Evet. Ama Arsenal tarafı da göndermek istiyor, onu da söyleyelim yani.
İkincisi de Arteta'ya da soruluyor dünkü maçtan sonra.
Evet.
Emre Belözoğlu'nun açıklamasına atıfta bulunuyor hatta.
Ne kadar yakınlardı bilmiyorum.
Evet ama kesinleşmiş bir şey yok diyor o da.
Kesinleşmiş bir şey yok diyor.
Bakalım daha transfer döneminin kapanmasına zaman var. Fenerbahçe'nin stoper transferi ne durumda diye soruyor.
Szalai. Bugün Sargın konuştu. Başkan teklif olduğunu doğrulamış. Ama tabii bu bir süreç olduğunu söylemiş. 1,5 milyon euro teklif edilmiş habere göre. Yaptığımız haberi ben aktarayım okumamış olanlar için.
Evet.
Apollon Limassol'un da hedefi bir sonraki satıştan pay koymak sözleşmeye.
Hı hı.
Gerçekleşir mi gerçekleşmez mi onu tabii göreceğiz. Ama Erol Bulut'un çok istediği bir transfermiş. Stoper transferinde Fenerbahçe son yıllarda istediğini bir türlü bulamadı. En son iyi stoperi Şikirtel'di belki. Ondan da belki Şikirtel seviyesinde bir performans aldığını söyleyemeyeceğim.